Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Granny 2 oynuyoruz. Bu sefer kapıdan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Önceki videolarda helikopterden ve bottan kaçtım. Yine normal modda. Şimdi kapıdan kaçabilirsek iyi olur. Kaçamazsak başka yerden kaçarız. Bir sonraki videoda kapıdan kaçarız. Neyse başlayalım. Başladık arkadaşlar. Şurada ses çıkarttım. Şimdi Granny gelecek. Şimdi şuralara bakak. Ha, ses verdik. Granny gelecek. Şöyle bir kapatalım, görmesin bizi. Şu çekmecelere de bakacağız şimdi. Şuralara hemen bakalım. Şurada et var. Eti aldık. Şuraya bir gireyim. Buradan crowbar verdi. Crowbar'la şimdi açılacak yerleri açacağız. Şurada bir ses yapalım. Önce şurayı açacağım. Ondan sonra alt kata açacağım crowbar'la. Şurayı hemen açalım bakalım ne verecek. Güzel, bu kapı için lazım olacak. Bir de padlock key buldum şuradaki çekmecenin içinde. O da kapı için lazım. Şu çekmecelere bakalım. O silah. Bu çok güzel oldu. Şimdi şurada şu çekmeceden padlock verdi. Şurada hemen ses çıkaralım. Granny gelsin, vuralım. Dedeyi de vuralım. Security key dededen alırız. Şurada kapıyı hemen açarız. Sonra crowbar'dan çıktık. Penseyi şu tablonun arkasında şeyle devireceğiz. Granny'yi vurduk. Şimdi dede de gelecek. Dede geldiği gibi onu da hemen vuralım. Dede geldi, hemen vuruyoruz. Öyle vurdum. Mermiyi aldırtmaz bizi. Neyse dur. Security key'i almam lazım da verirse. Abi ver şunu. Ha. Şurayı bir aç. Şimdi şurada bakalım ne var. Tamam, kapı için lazım. Güzel. Bu da fuse belki lazım olabilir. Şuradan kesme şeyiyle hemen halledelim. İşimiz bununla kalmasın. Şimdi üst kata çıkacağız. Önce şurayı kesiyorum. Bu kapının elektriğini söküyor. Şimdi üst kata çıkalım. Penseyle yine işimiz olacak. Vampirin arkasında bir şey oluyor şunun içinde bazen. Şunun için şuralar şeyle keseceğiz. Onun içine bak. Şuraya bakalım. Güzel. Bu da kapı için lazım. Şu ana kadar hep kapının şeylerini bulduk. Kapının dışındaki şeyleri daha hiç bulmadık. Şurayı vuralım. Tamam.
Cutting pliers'ı alacağız. Burayı keseceğiz. Cutting pliers'ı aldık. Hemen kesiyorum. Bakalım. Bu botla ilgili bir şey, bizim işimize yaramaz. Şunu yine alalım. Granny falan vuralım da. Padlock key'i falan buldum. O anahtarlar falan takarız. Şöyle şunu da aşağı bir atayım. Kapı için lazım çünkü. O buraya düşmüş. Şimdi Granny gelsin. Dedeyi de vuracağız. Şimdi padlock key'i götürüyoruz. Yerine takacağız. Şurada bant çıktı. Lazım değil. Şu an her parçayı bulduk bu arada kaçmak için. Crowbar, mrobar bütün parçaları bulduk. Bayağı çabuk oldu. Galiba tam emin değilim de galiba bulduk bütün parçaları. Hemen kapı kolunu da götüreyim bunlar doğmadan. Çabuk olmamız lazım. Her an doğabilirler. Ya çünkü bir dakikam ne verdi. Şimdi şunu tak. Hemen aşağı kata ineyim. Dede bazen aşağı katta olabilir. Şurada yine ses çıkarırım. Bunlara fake atar. Şurada hemen ses çıkarttım. Hemen yukarı gidelim. Şimdi silah alacağız. Bunları yine vuracağız. Hatta ya da neyse bununla vuralım. Şuraya bir saklanalım da. Granny'yi çağıralım, vuralım. Dedeyi de vuracağız. Şöyle şu hand wheel'ı takacağım arkadaşlar. O zaten en alt kat şey olduğu için ilk önce onu takalım. Granny'yi vurduk. Şimdi dedenin gelmesini bekleyelim. Dedeyi de vuracağız. Ha, gel. Gel bak. Tamam. Şunu şuraya at. Şunu hemen alabilirsem tabi. Tamam, aldık. Hemen yerine takmaya gidiyor. Öyle şey dışında, kapı dışında sadece botun direksiyonu, bir de şey bulduk. Kılavuz şeyini bulduk. Helikopter kılavuzu. Yani çoğu parçayı şu ana kadar kapıdan verdi. Şanslıyız. Şimdi bütün kaçışları yaptık. Normal modda zor moda geçeceğiz. Böyle weapon'ı ve alayım da. Weapon'la da bir daha vuralım bunları. Diğer parçalarda takacağız. Weapon'ı açtık. Hemen mermilerimizi dolduralım. Aa, gördü ben. Hemen gireyim abi buraya. Tamam, girdik. Granny ha. Bam. Böyle vur. Dedeyi de vurduk arkadaşlar. Şimdi crowbar'ı alıyorum. Şuradan atlayacağım.
Kapının tahtalarını açacağız crowbar'la. Kapının kolunu da galiba taktık. Bakayım. Evet. Aha, bitti mi? Şaka maka bitti la. Abi ben bu kadar çabuk olacağım bekleme. Ben sandım bir parça daha var. Parçalar çok şey verdiği için direkt kaçabildik. Şöyle dedeyle Granny bakıyor. Son. Bu video yine 7-8 dakikalık yapardım. Parçalar hızlı verdi. Zaten kısa olacaktı. Arkadaşlar şöyle görüntümü açın, beni de görün. Şimdi zor moda geçeceğiz. Normal modda bütün yerlerden kaçtık. En basiti kapıdan kaçış oldu çünkü parçaları hemen verdi. Kapı dışında iki parça verdi. Bottan helikopter, helikopter kılavuzu. O yüzden bayağı erken kaçabildik arkadaşlar. Bayağı kolay oldu normal modda olmamıza rağmen. Neyse, hepinize görüşürüz. Videoma beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Biliyorum video biraz kısa oldu ama dediğim gibi bayağı erken kaçtık. Neyse, görüşürüz.